Son dakika, Seda Sayan'ın annesinin sağlık durumu hakkında açıklama yaptı. Son dakika haberine göre ünlü şarkıcı Seda Sayan'ın annesi Ayşe Akgül Saçar'ın yoğun bakıma alındığını açıklayarak sevenlerinden dua istemişti. Ünlü sanatçı annesinin sağlık durumu hakkında son bilgiyi paylaştı. Ailesine ve özellikle annesine düşkünlüğüyle bilinen ünlü şarkıcı Seda Sayan'ın annesi geçtiğimiz günlerde yoğun bakıma alınmıştı. Ünlü şarkıcı Seda Sayan'ın annesi Ayşe Akgül Saçar'ın yoğun bakıma alındığını sevenleriyle paylaşmıştı. altmış bir yaşındaki ünlü sanatçı sosyal medya hesabından paylaşımına "Pamuk annem yoğun bakıma alındı, Allah tüm şifa bekleyenlere şifa versin" mesajını yazmıştı. Seda Sayan annesi Ayşe Akgül Saçar'ın son sağlık durumu ile ilgili yeni bir paylaşımda bulundu. Seda Sayan Instagram'daki paylaşımına "Çok şükür yoğun bakımdan normal odaya çıktık" notunu yazarak sevenlerine güzel haberi duyurdu. Seda Sayan annesi Ayşe Akgül Saçar'ın tedavi görmesi için gittiği Berlin'den paylaşım yapmıştı. Ünlü sanatçıyı eşi Çağlar Ökten'le yalnız bırakmamıştı. Seda Sayan son yaptığı paylaşımda "Çok şükür yoğun bakımdan normal odaya çıktık" notunu yazarak sevenlerine güzel haberi duyurdu.